Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Meryem. Bu yayınımızda iki bin yirmi beş yılının on yedi Ağustos tarihli Almanya gündemine göz atıyoruz. Sıcak gelişmelerden uluslararası ilişkilere kadar pek çok başlıkla dolu bir bülten sizi bekliyor. Öncelikle Almanya Başbakanı Friedrich Merz'in uluslararası diyaloğu güçlendirme adımlarına bakalım. Der Spiegel ve Deutsche Welle gibi kaynaklarda yer aldığı üzere, Başbakan Merz, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski arasında olası bir zirve toplantısını destekledi. Alman liderlerin de imzasını taşıyan bu ortak açıklama, siyasi çözüm yollarının aranması gerektiğini vurguluyor. Öyle görünüyor ki Almanya bu olası görüşmeye büyük önem veriyor ve Avrupa'nın da barış sürecine etkin bir şekilde dahil edilmesini istiyor. İkinci bir konu, İsrail ile ilişkilerdeki gerginlik. Deutsche Welle'nin haberine göre, Almanya hükümeti İsrail'in Batı Şeria'daki yerleşim projelerine yönelik sert eleştirilerde bulundu. Alman Dışişleri Bakanlığı, İsrail'in binlerce yeni konut inşa etme planının uluslararası hukuka aykırı olduğunu belirtti. Bu açıklama, Almanya'nın Orta Doğu barış sürecindeki denge politikasını sürdürmeye çalıştığını da bir kez daha ortaya koyuyor. Bir diğer önemli başlık ise Afgan mülteciler konusundaki hukuki mücadele. Hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung, Afganistan'dan gelen mültecilerle ilgili hak savunucularının Almanya devletine yönelik bir dava açtığını yazdı. Haberlerde Pakistan'dan sınır dışı edilen ancak Almanya'da mülteci olarak kabul edilmiş Afganların Taliban yönetimine geri gönderildiği iddia ediliyor. Alman hükümeti ise mevcut durumda çözüm arayışına yönelik bir açıklama yapmaktan kaçınıyor. Bu konuda tartışmaların devam edeceği kesin. Şimdi Almanya'yı etkileyen uluslararası ekonomik ilişkilere bir bakalım. Der Spiegel'e göre Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Brezilya kahvesine uygulanan gümrük vergilerini artırabileceği mesajını verdi. Uzmanlar bu durumun kahve fiyatlarını hem Amerika'da hem de Avrupa'da ciddi şekilde yükseltebileceğini belirtiyor. Almanya'nın kahve ithalatında Brezilya büyük bir pazar payına sahip olduğundan bu kararın Alman tüketicilere de yansıması bekleniyor. Son olarak Çin lideri Xi Jinping'in ailesine dair tarihsel bir hikaye Der Spiegel'de geniş yer bulmuş. Haberde Xi'nin babası Xi Zhongxun'un siyasi hayatı detaylı bir şekilde anlatılıyor. Babasının gençlik yıllarında yaşadıkları, Çin'in bugünkü liderinin dünya görüşünü ve yönetim anlayışını nasıl şekillendirdiğine ışık tutuyor. Tarihle bugünü buluşturan bu tür ayrıntılar, uluslararası siyaseti anlamamız için değerli bir pencere açıyor. Almanya'daki gündem bu başlıklara odaklanmış durumda. Sıcak gelişmeleri Fason Radyo aracılığıyla takip etmeye devam edebilirsiniz. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip ettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.